Merhaba değerli takipçilerim. E, araçlar konusunda e, önemli bir e, problemi e, sizlerle e, paylaşmak istedim. Şimdi araçları ara ara kontrol etmek gerekiyor. E, işte kabutu açıp herhangi bir e, bir yerlerinde bir şey var mı yok mu diye. Yani ileride kötü sonuçlar e, vermesin diye. E, geçen de bir, e, bir araç geldi. E, aracın e, farının yanmadığını söyledi. Biz ampulden zannettik ama ampulden değilmiş. Far soketi, e, yani farın arkasına geçen soket tamamen erimiş. Şu şekilde göstereyim. Bak, durum şu. Yani bu çok önemli bir şey. Bunu e, mesela yakın bir zamanda bunlar kontrol edilmezse, sürekli üstünde gidilirse yani kötü sonuçlar verebilir. E, araç motor içinde yangın çıkabilir. E, buna öncelikle dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bunu nasıl kontrol etmemiz gerekiyor? Yani ara ara işte ne bileyim aracın marşına basmadan önce kaputu açıp e, kontrol etmemiz gerekiyor. Yani tabii bunu nereden bileceğiz? Nasıl e, bilgi sahibi olacağız, edineceğiz? E, derseniz işte o da e, zor bir e, cevap aslında ama normalde e, işte şu duruma düşmemek için motor e, kısmında yangın çıkmaması için, biliyorsunuz araçlarda yangın çıkıyor vesaire oluyor. İşte örnek işte göstereyim sizlere. E, resimde de görüyorsunuz. İşte bu e, araçın e, yangın sebebiyeti işte bu soketten olmuş. Bak, görüyor musunuz? Yani bunu değiştirmemiz için bunu değiştirmemiz için e, öncelikle bir otoelektrikçiye, uzman bir arkadaşa gidip e, yenisiyle bunun değişmesi gerekiyor. Yenisi de bu. E, güzel bir işçilikle mesela bu e, buna e, tekrar e, monte edilip takılabilir. E, bu neden dolayı böyle olur? Şimdi bunun e, mesela söktüğüm aracın e, kilometresi yüz elli binde. Yani araç markası vermek istemiyorum e, kesinlikle. E, yani yanlış anlaşılmak istemiyorum. Yani araç markasını kötülemek de istemiyorum. E, yani sadece bu şey H dört e, far soketi, atom far fişi diye geçiyor bunlar. Bir de e, H yedi var. Şunlar var mesela. Şunlar var mesela. Bir de şunlar var. H yedi.
Ya tabi bunlarda, bunlarda oluyorsa e, bunlarda da oluyor. Bunlarda da biz karşılaştık. E, çünkü bir uzman olarak e, yani e, bunlarda da sürekli e, karşılaştığımız bir durum. E işte bunlar da işte e, farın zayıf yanmasından dolayı ya da ampul kesmesinden dolayı usta değiştirirken eğer ki bunun şunun farkına vardıysa sizi uyarması gerekiyor. Bu soketin de değişmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde de anlaşılabilir. Yani bu çok bir e, kötü sonuçlar e, verebilir. Yani onun da e, sizlere bilgisini e, vereyim arkadaşlar. E, araç kullanırken e, uzunları değil de kısalarla gitmeye özen gösterelim. E, çünkü e, uzun daha çok fazla akım çektiği için kablolara daha fazla yük biniyor. Bindiği için de e, belli bir zaman sonra işte bu duruma düşüyor. Yani zaten e, uzunlarına gittiğiniz zaman da karşı taraftan gelen adam size selektör yapacaktır. Mecburen size kısaları almak zorunda kalacaksınız. İşte bununla ilgili bir e, tecrübe yaşadı müşterimiz, biz yaşadık. Daha önce de yaşadığımız şeyler. Bununla ilgili bir e, video e, hazırlayayım dedim. E, hepimizin yapması gereken şeyler, takip etmesi gereken şeyler. Bunları e, kontrol etmemiz gerekiyor. E, şu elimizde görmüş olduğunuz H dört ampul. E, yeni nesil araçlarda e, genelde e, bunlardan e, çok e, bunlardan çıkıyor. Bunlardan da çıkıyor, bunlardan da çıkıyor. Ampulü e, genelde ampulü değiştirirken şuradan tutmamamız gerekiyor. E, şuradan da tutmamamız gerekiyor. Çünkü ampul kesme olasılığı yüksek oluyor. Zaten e, bu ampulün e, şurada da şemada da e, şöyle de belirtiyor da, e, belirtiyor. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum da. Orada da kitapçığında da e, nasıl olması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. <clears throat> Ee, yani söyleyeceklerim e, bu kadar. E, e, dediğim gibi e, dikkatli olmakta fayda var. Sadece e, aracın marşına basıp e, yola e, gitmemek gerekiyor. Kaputu açıp sağını solunu kontrol etmek gerekiyor ki e, mağduriyet yaşamamak için. E, işte yağını kontrol edersiniz, suyunu kontrol edersiniz, lastiğini kontrol edersiniz. Bu işte far soketi de işte farın arkasında toz kapağı var. Toz kapağını da sökmek gerekiyor. Bunu da işte el pratiği bilinçli olan kişilerin yapması gerekiyor. Ha, tabii burada da e, araç kitapçığında da nasıl sökülebilir, nasıl takılabilir diye e, onları da e, belirtiyor ve söylüyor. Bunları da e, söylüyor kitapçık, fabrikanın kitapçıklarında.
Yani bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gene bir e, sorunuz e, olursa soru cevap bölümünden bana ulaşabilirsiniz. E, videoyu hazırlama konusunda herhangi bir kusurum olduysa e, affola. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.